Kızım nereden taktın bunu peşine ya? Bayağı ortam geriyor. Ne yapayım? Babam taktı peşime. Sen şunu bir tut. Biraz gülümsesen mi acaba?
Ya neyine gülümseyeyim ben bu ortamın?
Nesi var ortamın?
Ya nesi yok, baksana tiplere.
Seninle buraya gelmek gerçekten berbat bir fikirdi.
Ha benim de gelmeseydin o zaman Lila.
Mecbur olduğum için geldim zaten.
Ay çok mecburdun yani buraya gelmeye.
Lila, şu fedaiden kurtulsan mı? Eğlenelim biraz. Ne kadar kasılmışsın şuna bak.
Arkadaşım sen ne diyorsun? Hayırdır ya?
Bak, fedai demiştim. Hemen atar yapıyor.
Bana bak. Akıllı ol, doğru konuş.
Yiğit, onlar benim arkadaşım.
Mükemmel arkadaş seçimlerim var.
Ne diyorsun sen ya?
Mert, Mert tamam, tamam.
Ne diyorsun?
Nereye?
Gidiyoruz.
Ne demek gidiyoruz?
Geliyor musun? Gelmiyor musun?
İyi ki arabayla gelmişiz. 15 dakikadır yürüyoruz.
Ne yapayım? Seni kapıya bıraktıktan sonra yer bulamadım park edecek.
Zahmet olmuş.
Pek şikayetçi değilsin ama.
Dalmışım. Öyle sen bir anda çekip alınca ben de ne yapacağımı şaşırdım.
Ya ne yapsaydım? Seni o tiplerle bırakıp çıksa mıydım?
Arkadaş olsaydın ya da ne bileyim ayak uydurmayı deneseydin.
Bak ben onlarla arkadaş olamam. Sırf sen öyle istiyorsun diye ayak da uydurmam.
Niye geldin o zaman?
Neyse. Geldik arabaya zaten.
Bir soru sordum. Niye geldin? Benim huzurumu kaçırmak için mi?
Huzurumu bulmak için.